Arkadaşlar selamun aleyküm. Keyifler yerindedir inşallah. Hayvanları getireli tam bir sene oldu. Bu bir sene nasıl geçti bir özet geçeyim dedim. Hem getirdiğim hallerini de atacağım. Şu araya sıkıştıracağım birazdan. İt. Hayvanları getirdiğimden bu yana yani Holstein ırkı yani maalesef diğer ırklara nazaran bayağı yavaş gelişiyor. O yüzden ben bir daha hani Holstein besisine girmeyi düşünmüyorum. O yüzden kimseye de tavsiye etmiyorum. Bu yaptığım birinci hataydı. İkinci hata da bunları bu kadar küçük almam. Yani bunlar geldiğinde 4-5 aylık falandı. Baktığında 12 aylık bir besi oluyor. Hatta ben daha bunları 2-3 ay daha durduracağım. Ramazan'da kestirmeyi düşünüyorum. Çünkü Ramazan'da biraz daha et yükseliyor. Yani geçen sene o vakitlerde yükselmişti. Zirve noktaları o taraflardaydı. Yine aynı şekilde olacağını düşünüyorum. O yüzden tam Mart'ın ortalarına, Mart'ın sonuna doğru bunlar gider artık Allah'ın izniyle diye düşünüyorum. Tabii piyasa belirler. Bakarsın et hareketlenmez. Biraz daha bekletebilirim. Pek acelem yok yani bunları kestirmek için hani ekstradan bir ödenmesi gereken veya yatırmam gereken bir borç olmadığından dolayı bunlar biraz daha keyfe bakıyorum diye söyleyebilirim. Fakat şöyle bir şey, şu an bunlar yem olarak bayağı yiyorlar. Geçen ay falan kaç 24 bin liraya yakın bir yem aldım. Daha samanı yok içinde. Bir aylık yemi değil bu tabii. 1,5 aylık. Şu an bir haftayı bitirdik. Önünde daha bir haftalık daha yem vardır. Yani 1,5 ayda 24 bin yemiş diyelim. Yani 20 bine yakın aylık yiyorlar bunlar. Şu an ben bunları yaparken herhangi bir kar zarar gütmüyorum. Bu benim besicilikte ilk senem olduğundan dolayı yani bu sene acemilik senesi oldu. Önümüzdeki yıl nasip olursa düşüncem şu şekilde. Mısırımı, arpamı böyle tane olarak alıp kışında gırdırarak yemek, yani yedirmek hayvanlara. Sadece besi yemini satın güncel fiyatından alacağım. Bu şekilde maliyeti daha çok düşürebileceğime inanıyorum. Zaten saman da sezonluk konuyor. Onları da sezonluk koyabilirsem çok daha iyi olur. Yalnız şöyle bir şey, bunları kestirdikten sonra tekrardan besiciliğe girmeyeceğim hemen ilk etapta. Çünkü bunları ben pahalıya kestirsem bile yerine koyacağım hayvanlar pahalı olacağından dolayı Yazın da et piyasası düşük olduğu için mecburen düşük kestireceğim. Bu sefer de emeğim zayi olacak. Yediği yem bir tık boşa gidecek gibi. O yüzden en iyisi düve yapmayı düşünüyorum. Yani yazın gebe düve satıp bunun parasıyla damlık dana toplayıp yani kışın da kestirmek bahara doğru. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Son olarak da babamın buzağlarını da göstereyim. Şunları göstermeden geçmeyeyim. İkisi erkek. Bu seneki buzağlar maşallah çok güzel. Bu da erkek. Bu satın aldığımız ineğin buzağısı. Bu bizden değil. Bunlar da akbaş. Bu seneki buzağlar hem erkek hem de hepsi etlik. Hayvanlar bu sene babam rahat edecek bu et yönünden. Bu da damızlık düve. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.